ÖrgüTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda önceden çeşitli patik yapımlarında kullandığım ipler vardı. Böyle artık bir parça ondan bir parça ondan. Bunları değerlendirmek için çok pratik bir patik yapmaya karar verdim. O da bu patikler. Böyle babet patik şeklinde aslında. Çok kısa sürede yapılıyor. Yani otuz dakika, yarım saatte yapabileceğiniz kolaylıkta bir patik. Zaten ipler kalın olunca patik de o kadar çabuk bitiyor. Bu yüzden kalın ipleri ben çok kullanıyorum ve seviyorum. dört numaralı tığ kullanacağım bunlar için. Şimdi bunlar kar topuydu. Şunlar Himalaya. Bu biraz daha yumuşak, bu biraz daha sert ve aslında Himalaya ipleri daha sağlam duruyor. Onu tercih ederseniz daha iyi olur. Bu ipten bunu yapmıştım. Şimdi bu ipten de başka bir tane göstermek için yapabilirim. Şimdi ipimizi alıyoruz. dört numaralı tığla zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle çevirerek zincir çekiyoruz. bir, iki, üç tane zincir çektikten sonra ilk çektiğim zincirin içinden ipi geçirip iki tane zincir çekiyorum. Sonrasında tığın üzerine ipi alıp şu ortada bir boşluk oluştu. Bu boşluğun içine iki kere de ipleri çekerek ikili trabzan yapıyorum. Tabii ki bu ip kalın olduğu için ve benekli olduğu için trabzanlar çok belli olmuyor ama şu anda burada iki tane trabzan olmuş oldu. Devam ediyorum ve toplamda buraya sekiz tane ikili trabzan yapıyorum. sekiz tane trabzanı yaptıktan sonra şu ilk çektiğimiz zincire batırıp kapatıyoruz ve tekrar iki tane zincirle üst sıraya çıkıyoruz. Bu sırada ipten dolayı çok belli olmasa da her trabzanın tepesine ikili trabzanlardan ikişer tane yapıyoruz. Yani bu batırdığımız yere bir kez daha batırıyoruz. Şöyle ikili trabzanlardan çifter çifter her trabzanın tepesine, şuradan belli oluyor, batırıyoruz. Böylelikle arttırma yapmış oluyoruz ve sıralarımız genişliyor. Dediğim gibi bu patiği çok kısa sürede yapabilirsiniz ve yumuşacık olduğu için de sıcak tutacak. Bu yüzden hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. Hem de böyle elinizde kalan kart, elinizde kalan artık ipleri değerlendirdiğiniz için de güzel olacak. Yoksa yani bu ipten başka bir patik çıkmaz.
Şimdi yine sırayı birleştirdim. Şu şekilde. Şöyle üstüne almadan başladığımız yere batırıp içinden geçirdiğimiz zaman sıramızı tamamlamış oluyoruz. Tekrar iki zincirle yukarı çıktık. Burada şimdi benim bu yaptığım patik bir yaşına kadar olabilir diye düşünüyorum. Yani on sekiz, on dokuz ya da yirmi numara giyen bir bebeğe olabilecek büyüklükte. Siz daha büyük bir çocuğa yapacaksanız buradaki arttırmayı daha fazla yapacaksınız. Ya da başlarken daha fazla trabzanla başlamanız gerekecek. Yani ben sekiz tane yapmıştım. dokuz tane yaparsanız bu birazcık daha büyük olacak. Öyle yapabilirsiniz. Şimdi bu sırada hiç arttırma yapmadan şu burun kısmının oluşumunu yapacağım için her trabzanın tepesine bir kere batırıp sıra sonuna kadar birer birer şöyle iki kere de çekiyorum. Hiç bilmeyenler için şöyle iki kere de çektiğimi göstereyim. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğiz. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederim. Çünkü birlikte daha çok güzel işler yapacağız. Ve beğeniyorsanız videolarımızı beğen butonuna basmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir şey varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Yine sıra sonuna geldiğim zaman şu iki trabzanın arasındaki boşluğa batırıp içinden geçiriyorum. Ve şimdi yine iki tane zincir çektim ve şu sıranın arkaya doğru uzandığını göstereceğim. Bu ip bu ipe göre biraz daha ince. Bundan dolayı bu yapacağım patik bundan biraz daha küçük olacak. Tekrar ediyorum. Bu Himalaya marka olduğu için biraz daha ince. Şu kartopu biraz daha kalın zaten belli olacak. Daha yumuşak olduğu için patik daha küçük oluyor. Şimdi bu sırada tekrar her trabzanın üstüne birer kere batırıyoruz. Şu oyuntunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Örmesi Himalaya'nın daha zevkli çünkü yumuşak kayıp gidiyor. Şu kartopu biraz daha insanı zorluyor. Şimdi şurası ayağın gireceği yer olduğu için bir, iki, üç, dört şöyle şu kadar boşluk bırakacağım burada. Buradan tekrar iki zincir çekerek geri dönüyorum. Şöyle trabzanın tepesine batırarak artık şu arada gidip gelip birkaç sıra oluşturacağım.
Şimdi sıra sonuna geldim. Şu baştaki trabzanın üstüne de batırmayı unutmayın. Çünkü bu unutulabilir. Unutulursa da kenarı böyle düzgün durmaz. Buradan tekrar yine sıra sonunda iki zincirle geri dönüyoruz. Dediğim gibi birkaç sıra şu aralıkta gidip gidip geleceğiz. Ben daha önce bu iplerden püsküllü ev botu yapmıştım. Onu da yukarıdan tıklayarak izleyebilirsiniz. Ona daha fazla ip gidiyor. Zaten bunlar onlardan artan ipler olduğu için bunlara çok az ip gidiyor. İpleri değerlendirmenin bence güzel bir yolu. Şimdi beş sıra şuradan itibaren ördüm. Sadece şurada. Şimdi bu beş sıra buna yeterli. Zaten bu küçük bir patik olacak. Şöyle. Bu da tahminen altı dokuz ay bir bebeğe olabilecek ebatlarda. Dediğim gibi daha büyük bir çocuğa yapacaksanız şurada sır, e, arttırmayı bir sıra daha fazla yapacaksınız. Yani şurada başladık. Sonra her sırada çift batırdık. Ondan sonra arttırma yapmadan dümdüz devam ettiğimiz için bu patik şeklini aldı. Eğer daha büyük bir çocuğa yapacaksanız bu çift batırmadan sonra bir tek bir çift, bir tek bir çift batırarak bunu daha büyük hale getirebilirsiniz daha büyükler için. Yetişkinler için bile yapılabilir. O zaman bir tek bir çift batırdığımız sıradan sonra iki tek bir çift, iki tek bir çift şeklinde bunu daha da büyütebiliriz ve sonrasında arttırma yapmadan devam ettiğinizde bu böyle bir burun görüntüsünü alıyor zaten. Sonrasında da şurayı bir boşluk olarak bırakacağız ve buradan devam edeceğiz. Şu görüntüyü alacak. Şimdi ben burada ipimi kesiyorum ve patiğin dikişini yapıyorum. Şöyle ipi çıkardım ve dikişini patiği ters çevirerek şuradan yapacağım. Şimdi iğneyi geçirdim ipten. Böyle kalın bir iğne olması gerekiyor. Çünkü bu, bu kadar kalın bir ipin başka iğneden geçme şansı yok. Şöyle tersinden çevirip karşılıklı kenarlarından birbirine tam denk gelecek şekilde dikmemiz gerekiyor. Sonra açılmaması için şuradan düğüm yapıyorum. Şöyle herhangi bir yerden geçirip düğümlüyorum.
Ve sağlamlaştırıyorum açılmaması için. Birkaç yerden şöyle geçirebilirsiniz. Sonra ipin fazlasını kesiyoruz ve çevirdiğimiz zaman işte patiğimiz çok kolay bir şekilde yarım saatte, hatta yirmi dakikada bile bunu bitirebilirsiniz. Bence çok hızlı gidiyor. Önünün de süslemesini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben böyle fiyonklar koydum. Fiyonklar için yine aynı ipten yaptım ya da farklı süslemeler de yapabilirsiniz. Şöyle yine çevirip bir, iki, üç, dört tane, beş tane zincir çektim. Üzerine aldım. Şöyle iki geriye giderek batırıyorum ve ikili trabzan, bir yanındakine ikili trabzan, onun yanındakine ikili trabzanlar yaparak ilk sıramı yaptım. İki tane zincirle yukarı çıktım. Döndüm. Bunun üzerinden ikili trabzanlar yaparak ilerliyorum. Sonuncuya da tabii ki batırmayı unutmayın. Ve bu şekilde fiyongun olmasını istediğiniz büyüklüğe gelene kadar sıraya devam ediyorsunuz. Ben burada bu patik daha büyük olduğu için dört sıra devam etmiştim ama bunda üç sırada yeterli. Çünkü patik zaten büyük. Şöyle birazcık uzun ipi bırakıyorum. Çekiyorum ve ipi iğneden geçirerek şu başlangıçtaki ipi şöyle ortaya doğru alacağım. Burası tam ortası. Ve şöyle sıkıştırarak ipi çeviriyorum. Patiğin tam ortasına gelecek şekilde şöyle tutarak iğneyi geçiriyorum. Buradan da geçiriyorum. Ve üzerinden de dolama yaparak bu arada fiyongu sağlamlaştırıyorum. İşte görüntüsü bu şekilde. Şu ipi de yine içine saklayacağım. Şöyle geçireceğim buradan.
Bu ipi de tabii içeriden şöyle iyicene sıkarak düğümlemeyi unutmuyoruz. Şuradan düğümlüyoruz. Sağlamlaştırmak için birkaç yerden de geçirmeyi unutmayalım. İşte patiğimiz hazır. Bence çok şirin ve sıcacık tutacak bir patik. En önemli özelliği de çabuk bitmesi ve fazla ip gitmemesi. Yani bir tane büyük ipten, yüz gramlık ipten bundan üç dört tane çıkarabilirsiniz diye düşünüyorum. Mutlaka deneyin ve denediklerinizi bizimle paylaşın. Instagram ve Facebook adreslerimiz var. Oradan takipçilerimiz yaptıkları, denedikleri örgüleri bizimle paylaşıyorlar. Siz de paylaşabilirsiniz. Oradan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda örgütube nokta com'dan da örgüler hakkında ayrıntılı bilgilere ulaşabilirsiniz. Ve abone olmayı unutmayın diyorum. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın.